Tekir, koş! Konuşan kediler başladı.
Geliyorum anne.
Minnoş tamam, kaçma kaçma, bekle, kimseye göstermeyeceğim. Çok tatlısın ya.
Lan videoyu mu çekiyorsun? Kapat çabuk onu. Ha, Tekir. Lan iyi misin? Öldün mü? Nereye yükseliyorsun lan? Tövbe tövbe. O ne?
Hayır lan, ne öleceğim? Son dilek hakkımı kullandım.
Hold up. Hey, for my niggas who be thinking we soft, we don't.
O ne lan? Tövbe tövbe. Lan fare, yürümeyi mi unuttun lan heyecandan? Git buradan manyak. Beni de korkuttu. Ay nasıl kaşınmış öyle ya. Of. Ay kaşı kaşı kaşı. Ay ay ay. Elim kirlendi. Lan hiç özelimiz kalmadı. Beni mi izliyorsun? Arkadaşlar sıfır sermaye ile balıkçı açıyorum. <laughs> Lan ne var sabahtan beri hava hava kapının dibinde köpek. Senin var ya fare gibi kovalarım, oyuncak yaparım. Bu eve artık ikimize çok dar gelmeye başladı kedicik. Bana bak, koltuğu tırmalamışsın, gelmiş bana bağırıyor sahip, bundan sonra uslu duracaksın. Allah'tan Örümcek Adam'ın bütün bölümlerini izledim ki deneyimliyim bu konuda. Yoksa bunlara karşı asla kapıyı açmazlar. Sokak kedisi olurum, sokaklarda yaşamak zorunda kalırım. Ben de isterim ön kapıdan gireyim ama kapıyı açmıyorlar. Sabiha teyze kapıyı aç. Çok acıktım. Ya acıktım ya, hava da soğuk. Fare hadi in aşağı oynayalım yoksa ben geleceğim. Hop geldim. <laughs> Hadi fare kaçabilirsin ama saklanamazsın. Hadi kaç. Kaçsana lan. Hadi kaç diyorum ya. Hop artık spor vakti geldi. Bu göbekten kurtulalım. Ya, bir, iki. Hı, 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 ah, ah, hı, ah, çok yoruldum. Ah, ah, ah. Ay, vazgeçtim. Göbeğimle mutlu bir şekilde yaşayacağım galiba. Ha. Bu ne ya? Bu ne böyle? Kuş değil bu ya. Bu yenmez. Yenir mi? Vız vız ötüyor. Ay. Git lan buradan. Yemiyorum. Ne dökülmüş buraya böyle ya? Lan bu yenmez ki. Lan yemesene. Ay. Kaç saattir orada ben uyuyorum öyle ya. Niye uyandırmıyorsunuz? Bu kedi öldü mü kaldı mı hiçbir şey demiyorsunuz. Ayaklarım uyuşmuş. Uş, anam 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 anam, böyle elektrik çarpıyor gibi, böyle elektrik geliyor gidiyor geliyor gidiyor. Karabaş. Gel oğlum. Ye bunu. Hamam hamam. Bu ne? Bu ne ya? Bak. Orada orada. Aferin oğluma. Bunu da al. Bak orada orada araya gitti.
Gel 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 gel, bir tane de vereceğim vereceğim, daha çok var. Gel gel gel, bak oraya düştü. Aferin oğluma, aferin oğluma. Aa bu ne? Akıllı köpek seni, akıllı köpek. Şunu bir de ben yiyeyim ya. Bu güzelmiş.
Aussie, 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 yeah. Come on, baby, come with me.
Tekir, bir saniye çocuğum, bir bakar mısın şöyle? Gördün mü? Gördün. Ah!
İnsan gibi söyleyebilirdin. Lan oğlum, ben sana bu eve bir daha gelme demedim mi? Görmeyeyim seni demedim mi buralarda? Lan kedi var lan bu evde, ben varım ben. Senin yüzünden en sonunda ben de eksik kalacağım sen buralarda gezdikçe böyle. İyi mi seni ha? Onu mu istiyorsun?
Ben içeceğim.
Ver tamam, bana da ver.
Hayır, ben sadece içeceğim.
Ben içeyim, sen de içersin. Al. Al iç.
<laughs> Sağ ol, teşekkür ederim. Al sen de iç.
Sağ ol, al iç ya, bırak. Senin ağzını soktuğun şeyi ben bir daha içmem.
Ya lütfen al. Ay ne kadar güzel kedi. Ben daha güzel olacağım. Hemen pembe boya almalıyım. Kargom geldi. Ay çok güzel kokuyor. Çok tatlı olacağım. Ben prenses oldum.
Herkese kucak dolusu sevgiler. Arkadaşlar, hala kanalımıza abone olmayanlar varsa abone olmayı unutmasınlar. Görüşürüz. Hepinizi seviyoruz.